İşte şeyle görüşecek. Rum Patriğiyle görüşecek. İki türlü yazılım var. Hangisi doğru ben bilmiyorum. Kimsenin de bildiğini zannetmiyorum çünkü ikisi de yazılı kayıtlara geçmiş. Birisi diyor ki görüştüler, çok sert geçti. Birisi de diyor ki hiç görüşmediler. Çünkü Rum Patrik asla kabul etmedi Roma'dan gelen kardinali diyor. Kardinal kafaya koyuyor, büyük bir hırsla aforoziyasını yazıyor. Ayasofya'ya pazar ayini sırasında gidiyor, minbere çıkıyor, kürsüye aforoz belgesini yapıştırıyor.
Tam şey gibi Martin Luther'in bu Worms'da güya yapıştırdığı gibi o şey.
Kimin gibi? Evet, o da oradan etkilenmiştir.
O da yani evet.
<laughs> Muhtemelen bu hikayeden etkilenmiştir o da. Çünkü 1054 yılında işte bunun üzerine tabii Rum Patriği aşağıda kalır mı? Diyor zaten. Şimdi Konstantinopolis diyor ki hani eşitler arasında birinci biziz diyor Hristiyanlıkta. Çünkü Konstantinopolis o dönemde Roma'nın başkenti.
Evet.
Roma'da diyor ki Roma ama şöyle bir iddiası var.
Roma kalmamış zaten.
Petrus buraya geldi. Bizim kilisemizi Petrus kurdu. İsa'nın en önemli